Merhaba, çatımızı bitirdik. Bakın, biraz kalaslarımızı küçük almışız. O yüzden ne yaptık? Biz de başlarına ve ortasına ek yaptık. Gördüğünüz üzere çatının terazisini de ayarladıktan sonra çatıyı bitirdik. Camımızın kenarlarını sıvasını yaptık. Şöyle gelelim şimdi. Bakın burası sıfır oturdu. Şuraları da artık elle birazcık daha düzelteceğiz. İçine bastık. Bunların vidalarını taktık. Şunları sabitledik, kapının vidalarını taktık ve iç sıvamaya başladık. Artık güneşte çalışmaktan kurtulduk. Çok şükür. Artık içeride güneşte buraları kaba sıvalarını atmaya başladık. Bu şekilde bugün de buranın sıvalarını yapacağız. Kaba sıvasını. Daha sonra dış cephenin sıvasına başlayacağız inşallah. Güzel oldu ama değil mi? Yani uğraştık. İlk işimizdi, ilk inşaatımızdı. Bayağı bir uğraştık ama böyle bitince de, yani bayağı bir kısmı da bitince seviniyor insan. Evet, görüşmek üzere. Biz çalışmaya devam.